Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. Ee, saygıdeğer arkadaşlar, e, gördüğünüz üzere bugün e, mealistler ve onların ürettikleri algı terörü üzerine ilmi e, çerçevede mealistlerin kendileriyle işimiz yok. Mealizm akımının iddialarını, çürüklüğünü, yalanlarını ve onların karşısındaki hakikatleri ifade etmeye çalışacağım acizane. Madde madde gideceğim. Çok e, söylenecek çok şey var. Zaman zaman da inşallah yine bu akımın ürettiği iftiralar, haşa Allah-u Teala'ya, haşa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ürettikleri iftiralar hakkında e, yayın yapacağız. Peki, e, şimdi biliyorsunuz bunların klasik e, işte Kur'an'dan başka kitap okumayın algısı var. İşte burada şu an burada gördüğünüz üzere bu akımdan birisi sadece. E, T V kanallarında çok rahat kendilerine yer bulan, yayın yapan tipler bunlar. Neyse, evet. Şimdi Kur'an'dan başka kitap okumayın. Tek kaynak Kur'an'dır. Şimdi bunu söyleyen insanlar bir kere düz, buz gibi yalan söylüyor arkadaşlar. Buz gibi yalan söylüyor. Şimdi sorun, namaz kılıyor musunuz? Çok klişe bir söz. Çok klişe bir soru. Evet sorun. Ama çok sağlam bir soru. Namaz kılıyor musun? Evet diyecek. Neye göre kılıyorsun arkadaşım? Tekbir var mı? Kıraatte ne okuyacaksın? Rüküye neye gidiyorsun? Ne kadar kalıyorsun? Orada ne okuyorsun? Tahiyyat nerede? Hani Kur'an-ı Kerim'de bunların hangisi var? Hiçbiri yok. Hiçbiri yok. <laughs> Arkadaşlar Kur'an'dan başka kitap okumayın. Ee, İslam gibi yüce bir medeniyet tüm alemlere, kıyamete kadar da yetecek bir eser, bir yaşam kılavuzu, herhangi bir meal yazarının kafa feneriyle Kur'an'dan anladığı şeye indirgenemez. Neymiş? Tekrar ediyoruz. İslam gibi yüce bir medeniyet ve tüm alemlere ve kıyamete kadar yetecek bir yaşam kılavuzu herhangi bir meal yazarının kafa feneriyle anladığı şeye indirgenemez. İki, e, yani Kur'an'dan başka kaynak okumayın diyenler yalan söylemiyorsa kendilerine ne gerek var? E, Arapça, Türkçe bir e, sözlük alan herkes onlarla aynı işi görecektir. Ya da <laughs> Suudi Arabistan gibi bir yerde herhalde işsiz, ana dili Arapça olan bir yerde işsiz kalırdı bu insanlar. Şimdi sizi Kur'an'a çağırdığını söyleyenlerin Kur'an'dan başka kitap okumayın konulu altmış küsur kitabı var ve bununla da övünüyor. Tekrar ediyorum. Kur'an'dan başka kitap okumayın diyenlerin Kur'an'dan başka altmış kitabı var ve bununla övünüyorlar. Bize sadece Kur'an okuyun diyenleri dinleseydik dahi Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'i okuyunca Kur'an'ın bize benden başka Resulü de okuyun, Resulü de dinleyin dediğini görürdük. Size birkaç örnek vereceğim. Kur'an-ı Kerim'den bizzat ayetler okuyacağım. Onlar hep ayet okuyor ya. <laughs> Evet, diyor ki Ali İmran otuz ikide Allah'a ve Resulüne itaat edin.
Allah'a ve Resulüne. Şimdi Allah'ın sözleri Kur'an-ı Kerim. Resulüne nasıl itaat edeceğiz? Hadisi şerifleriyle ve sünnetiyle. Sünnet-i seniyesiyle. Resulüme uyun ki doğru yolu bulasınız. Araf yüz elli sekiz. Resulüme uyun ki doğru yolu bulasınız. Resul'e nasıl uyacağız? Sünnetiyle. Peki Resul'e itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Allah Allah. Şimdi Kur'an'ı okuduğumuzda zaten Allah'a itaat ediyorduk. Niye Resul'e itaat ettiğimizde Allah'a itaat ediyor olacağız? Nasıl olacağız? Diye bir sormak lazım. Peki. Devam edelim. Allah ve Resulüne karşı gelen apaçık sapıklıktadır. Allah Allah. Ahzab otuz altı. Allah'a ve Resulüne karşı gelen. Tek söylemiyor bakın. Ya da Allah ile Resullerinin emirlerinden ikisi arasında bir yol tutmak isteyen kafirdir. Bunu ben söylemiyorum ha. Bakın. Allah'a ve Resulü arasında, Resullerin emirlerini birbirinden ayırıp o ikisi arasında bir yol tutmak isteyen kafirdir. Tıpkı mealistlerin yaptığı gibi arkadaşlar. Bu ayet mealistleri çok güzel anlatır. Resulullah'ın size verdiklerini alın, yasakladıklarından da sakının. Allah Allah. Hani Kur'an-ı Kerim'in Allah Teala'nın emirlerini yaptık, yasaklarından kaçtık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, şimdi Kur'an-ı Kerim'de aynen bu emir geçiyor. Size verdiklerini alın, yasakladıklarından sakın. Haşr suresi yedinci ayet. Allah Allah. <laughs> Peki. Şimdi arkadaşlar, Resulüm kendi arzusuyla konuşmaz. Onun din işlerine ait sözü vahiydir. Necm suresi üçüncü ayet. İhtilaflı bir işin hükmünü Allah'tan, Kur'an'dan ve Resulünden, sünnetten anlayın. Nisa suresi elli dokuz. Allah ve Resulü bir işte hüküm verince artık inanmış kadın ve erkeğe o işi kendi isteğine göre tercih etme, seçme hakkı kalmaz. Ahzab otuz altı. İhtilaflarda seni hakem edip verdiğin hükmü tereddütsüz kabullenmeyen iman etmiş olmaz. Nisa suresi altmış beşinci ayet. Bu ayetlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yerine Mustafa İslamoğlu geçseydi Resul, bakın <laughs> Resul Kur'an'ın dışında bir şey mi söyledi diye tevil etmek zorunda kalmazlardı eğer kendi adı geçseydi. Ama Mustafa İslamoğlu adı geçseydi de Kur'an'ın dışında elli tane kitap yazdığını nasıl açıklayacaklardı ki bu hani kendiyle çelişen müfteriler. <laughs> Kur'an'da olmaması ile Kur'an'a aykırı olması arasında kocaman bir uçurum var. Mealistlerin Resul Kur'an'dan başka bir şey yaşamadı ve demedi algısı var biliyorsunuz, değil mi? Hadisin Kur'an'a uyması kurnaz bir algı operasyonudur arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'a aykırı olacak değil tabii ki. Fakat onu tamamlayan ve onu izah ile genişleten kişidir. Yaşayarak, anlatarak genişleten kişidir. Yani teknik olarak yaptığı izahın Kur'an'da olması zaten mümkün değil. Genişlemiş şeyin, genişleyen şey de özü, özeti, remzi yani işareti olur. Net. Hadisin Kur'an'da olmaması ile uyması kavramlarını karıştıranlar hadisin aynısını ayette arıyorlar ve varsa kabul ediyor, yoksa da reddediyorlar. Yahu bir hadisin kabulünün ölçüsü aynıyla Kur'an'da olması demek, hadisi iptal etmek demek. Aynısı zaten Kur'an'da varsa hadisi niye okuyalım ki? Adama bir sorarlar, neyi ayıklıyorsunuz, neyi alıp oradan hayatımızdan neyi çıkarmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar?
Zaten Kur'an'ın dışında yaşamamış ve konuşmamış diye sihirli bir söz kullanan zevatın ise Kur'an dışında kaç kitabı olduğu ve bunun dışında kaç yüz bin tweet attığı, değil mi? Kur'an'dan, şimdi Resulullah Kur'an'dan başka bir şey konuşmadı. Ağzını tuttular, hayatı boyu konuşmadı. Ya sen bir senede kırk bin tane tweet atıyorsun. <laughs> Şimdi devam edelim arkadaşlar. Kandiller ve mübarek geceler üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yoktu algısı. İyi, ekmek kadayıfının üzerine kaymak koymak bid'attir. İlk dönem ekmek kadayıfları şekersiz yapılırdı. Ekmek kadayıfı hurafedir çünkü ne Peygamberimiz ne de sahabe ekmek kadayıfı yememişlerdir diye ya altını çizerler böyle. Size Kur'an'dan sorulacak, başka kitaplardan değil. Bir de böyle bir algıları var biliyorsunuz. Madde madde gidiyorum. Ve ehline sormadan, bakın ehline sormadan bir iç organına dahi müdahale etmeyen insan, ehline sormadan yerde kazı yapmayan insan, ehline sormadan altın mı bakır mı bilmeyen uzmanına götüren insan, değil mi? Ehline sormadan yüzündeki sivilceye bile ilişmeyen insan, ehline sormadan al, oku ve yaşa diyor Kur'an-ı Kerim için. Şimdi arkadaşlar dünyanın en adi ilminden bile daha aşağı bir muamele yapıyor Kur'an'a. Bundan haberi yok. Bakın tüm alemlere ve kıyamete kadar da yetecek bir e, esere, bir yaşam kılavuzuna dünyadaki en adi ilminden daha aşağılık bir e, muamele yapıyorsun. Çünkü Kur'an-ı Kerim e, senin yaşam kılavuzun. Adam tornacı, tornacı için üniversite kurmuş. Profesörü var, hocası var, doktoru var, doçenti var, eğiticileri var. Ama burada bir hoca olmasın, aman çıkıp dini anlatmasın, bir veli, bir evliya, bir kutup, bir aktap olmasın. Ama senin orada profesörün olsun, doçentin olsun, doktorun olsun vesaire, katman katman. Hasılı kelam arkadaşlar, bu tamamen tutarsız, tamamen çelişkili, tamamen saçma bir ifadedir. Seviyor muyum? Şimdi e, o zaman adama sorarlar, ben sana tıp kitabını vereyim arkadaş. Git oku, akşam mutfakta ameliyatını yaparsın yani. Öyle oluyorsa bu en basit bir ilim. Bakın Kur'an-ı Kerim'in yanında çok basit bir ilim. <laughs> Evet, meal Kur'an'ı anlamaya yeter algısı. Meal Kur'an'ı anlamaya yeter. İyi de ana dilin Arapça olsaydı ne olacaktı? Adama sorarlar ya. Ya hangi dile çevirecektiniz anlamak için? Şimdi e, o zaman ne olacaktı? Bu mealistlerin hepsi aç mı kalacaktı? <laughs> Hadislere ihtiyaç duymadan Kur'an'a bakmak nasıl bir arzudur ya? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i kargocu görmek. Yani, ya tesisat olmasın ama musluk aksın istemek. Sen şimdi bin dört yüz yıl ötede Kur'an-ı Kerim bir e, kaynak pırıl pırıl. Bugün musluğu açıyorsun, aynı Kur'an-ı Kerim. Pırıl pırıl, aradaki tüm tesisat bozuk diyorsun. Hepsine çamur atıyorsun. Sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in hepsi diyorsun. Bütün ulema Kur'an-ı Kerim'i günümüze taşıyan insanlara çamur atıyorsun. Tesisat bozuk ama su temiz diyorsun. Kaynak bozuk, işte kaynak sağlam, tesisat bozuk, içtiğimiz sağlam ama aradaki tesisat bozuk. Ya insana bir tutarlı olun. Allah aşkına bir tutarlı olun. Peki asıl çizmek istedikleri bu yaptıklarıyla algı nedir? İmaj ve algı. Neticesi şu. Memleketimizde Deist ve ateist olanların yüzde doksanı bunların tezgahından çıkıyor arkadaşlar. Yazık. Neslimizin imanına taarruz eden bir tahrif örgütü var karşımızda. Merhum Kadir Mısıroğlu'nun altını çize çize ikinci FETÖ dediği bir oluşum bunlar arkadaşlar. Mealistlere ikinci FETÖ dediği bir oluşumdur. Evet. Asıl çizmek istedikleri imaj ve algı, size Allah çok kolay bir din indirdi ama haşa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem veya ulema onu zorlaştırdı diye yutturmaya çalışıyor. Başörtü yok. Bunlara göre biliyorsunuz başörtü yok diyor Kur'an'da diyenler var. Mealistlerin içerisinde başörtü yok. Hayızken Kur'an okunur diyor. Bunu bir profesör diyor ha. Hayızken Kur'an okunur diyor kadını. Ee, hacca da gider diyor. Kur'an da okur diyor. Namaz da kılar diyor. Hayızken. Ya ayete bile ayetin karşısına geçiyor. Allah yalan söyledi, ben doğrusunu söyledim diyor. İnsaf. İnsaf arkadaşlar. Devam edelim. Namaz yok diyor, salat diyor. Yardımlaşmaktır kardeş diyor. Sığınmak içindir diyor. Yani oruç diyor terbiyedir. Bak bütün ibadetlerini, ellerinde bir din makası var. Kesip atıyor, kesip atıyor. Onu kesiyor, bunu kesiyor. Senden alıyor. Senden azaltıyor sadece. Ne diyor? Oruç diyor terbiyedir diyor. Cihat diyor okumaktır arkadaş diyor. Verilmek istenen mesajlar bunlar. Arkadaş. Peki meal okumak Kur'an okumak mıdır? Burası çok önemli. Kur'an-ı Kerim Allah'ın telifidir. Meal ise onu yazanın telifidir. Kur'an, Arapça bilmek Allah adına konuşma hakkını kimseye vermez. Kur'an-ı Kerim Allah'ın telifidir ama meal onu yazanın telifidir. Zira hiçbir insan tüm zamanlara ve tüm alemlere hitap edemez. Meal o yüzden asla Kur'an-ı Kerim'i karşılamaz. Karşılayamaz. Mümkün değil. Meal okuyan Allah'ın sözlerini değil, o meali yazanın o sözlerden kendi kafa feneriyle anladıklarını okur. Biz, bize düşen sapıklardan, bu sapıklardan, bu sapıkların sözlerinden Allah-u Teala'yı, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ve ulemayı tenzih etmektir. Temiz arı tutmaktır. Yani anlatabiliyor muyum? Ee, bu arada bakın şimdi bir şey aktaracağım size arkadaşlar. Ee, evet, videoyu açalım. Görüntüyü de bu tarafa aktaralım.
Adem'in babası kimdi diye soruyorum ara sıra ya.
Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar. Yani yalanlamak için başkasına ihtiyaç yok. Başka delile de ihtiyaç yok. Kendi kendini yalanlıyorlar zaten. Bu kadar tutarsız. Ben bu konuda da bir örnek vereyim size. Haşa Hazreti Adem'e hayvandan geldiğini iddia ediyor. Evrime inanmayanı da Kur'an'ın bir kısmını inkar etmiştir diyerek, yani Kur'an'ın bir harfini inkar etse insan kafir olur. Evrime inanmayanı kafir ilan ediyor arkadaşlar. Hazreti Adem hayvandı diyor, ona inanmayan da kafirdir diyor. Başka bir söyleminde bakın tutarsızlığını çıkarayım. Diyor ki cinler yoktur. Cinler diyor görünmeyen insanlardı. Şimdi bütün ulemanın mutabık olduğu bir hakikat varsa İki hakikat. Birisi Hazreti Adem ilk insandı, değil mi? İkinci, cinler insanlıktan daha öncesinde on iki kavim insanlardan önce dünyada yaşıyordu. Cinler dünyada insanlardan önce yaşıyordu. E şimdi diyorsun ki cinler yoktu, onlar tanınmayan, görünmeyen insanlardı. İlk, ilk e, insan da Hazreti Adem. O zaman cinler nasıl insanlardan önce yaşadı? Hani o da insandıysa nasıl Hazreti Adem'den önce yaşadı ya da bir tutarsızlığınızı hani bir, bir tutarlı olun ya. Hani bir, bir tarafınızdan tutacak yeriniz olsun. Ben inanıyorum ki, kendisi aynen böyle canlı yayında söylüyor. Ben inanıyorum ki diyor, hani balçıktan gelmektense maymundan gelmeyi tercih ederim diyor. Tamam, kabul. Siz kendinizi maymuna dayandırın. Geldiğiniz yer değilse de gittiğiniz yer orası gibi görünüyor. Ee, Allah ıslah etsin. Ama bu böyle bir şey kesin mutlak doğruymuş ki bugün dünyanın hiçbir bilim adamı dahi bunu mutlak, Darwin dahi, Darwin'den daha çok savunuyor. Bu mutlak bir doğruymuş ki bize dayatmıyor, insanlığa dayatmıyor, inanmayan da kafir ilan etmiyor. Biraz tutarlı olun arkadaşlar. Biraz tutarlı olun. İnsanlar size gülmesin. Yani güldürmeyin insanları. Peki. Ee, şimdi kardeşimle birlikte inşallah yayına devam edeceğiz. Ee, arkadaşlar umarım sesiyle birlikte yayına aktarabilmişizdir e, videoyu. Şimdi e, tamamı tutarsız, tamamı e, yani dün söylediğini bugün yalanlayabilen ve haşa burada Hazreti Adem'e hayvan e, imasında, imasında açık söylüyor. Hatta evrime inanmayanları Kur'an'ın bir kısmını inkar etmekle, Kur'an'ın bir ayetini inkar etmekle biliyorsunuz kafir olursunuz. Evrime inanmayanı, Hazreti Adem'e hayvandan geldiğine inanmayanı kafir ilan ediyor. Canlı yayında bunları söylüyor arkadaşlar. Bunların hepsinin görüntüleri YouTube'da var, kendi profil sayfamda var. Ee, göreceksiniz. Gidin kendi ağzından dinleyin. Evrime inanmayanları kafir ilan ediyor. Böyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi buna, bu konuda bir tek cümle söylemek istiyorum. Bakın, kendi tutarsızlığını söylemek istiyorum. Bir, diyor ki haşa Hazreti Adem hayvandan gelme. Bakın. Biliyoruz ki bütün ulemanın mutabık olduğu bir konu varsa ilk insan Hazreti Adem. Ondan önce başka insan yok değil mi? Buraya şerh koyun. Koyduk buraya. Aldım şuraya koydum. Tamam. Şimdi sonra da diyor ki cinler hakkında biliyorsunuz cin yoktu diyor. Cinler yok. Ve şeytan diyor, iblis diyor, kötülük yapmayı seven bir insandı. Bakın şeytan kötülük yapmayı seven bir insandı. Bu öyle bir ifadesi var. Bunu da koyduk yukarıya. Bütün ulemanın mutabık olduğu üzere cinler insanlardan önce, Hazreti Adem'den öncesinde on iki kavim cin, e, Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor bunu. İnsanlardan önce cinler vardı dünyada. Şimdi e, iblisler vardı. E şimdi o zaman cinler tanınmayan insanlar ise, kimselerin bilmediği insanlar ise, Hazreti Adem'den önce de başka insan yoktu ise, insan biraz tutarlı olur, tutarlı. Cin yok diyorsun, onlar insandı diyorsun. İlk insan Hazreti Adem, o hayvandan geldi diyorsun. Ama ondan öncesinde cinler vardı, onlar da insandı diyorsun. Ya bir hikaye anlatıyorsunuz, bir tutarlı olun. Bir, bir elle tutulabilir yanı olsun yani. Haşa cinler hakkında sure var. Onlarca ayet var. Allah-u Teala defaatle insanlar ve cinler, insanlar ve cinler, insanlar ve cinler diye Altını çize çize bildirmiş bize ve sen çıkıp arlanıp utanmadan Allah'a karşı gelerek Allah'ın sözü hayır Allah yalan söylüyor diyerek cinler yok diyebiliyorsun. E bu konuda yorum yapabiliyorsun, hutbede yapıyorsun bunu. Yani kendi o me- mescit değil de talimathane diyelim biz oralara. Çünkü örgütler böyle tanımlanır. Bir tahrif örgütü olarak oradaki insanlara ve ayeti tahrif ederek cin yok diyebiliyorsunuz ama yani işte insan biraz tutarlı olur yani. Bir söylediğiniz başka bir söylediğinizi yalanlıyor yani.
Ya muhakkak şimdi e, şeytanı iblisken şeytana çeviren şey kibirdi. Doğal olarak e, şöyle bir düşünelim. Bu da pek olmadı ama e, çok basit bir şekilde bir e, akıl yanılgısı, insanı aklına tapınır hale getiren kelime.
Evet, mikrofonumuz böyle. Ne yapalım?
Kur'an Müslümanı. Şimdi sanki İncil Müslümanı var, Yahudi böyle Tevrat Müslümanı var, Zebur Müslümanı varmış gibi.
Ya da diğer Müslümanların
Kur'an'ın olmadığı yerde Müslüman diye bir şey yok ki. Yani Kur'an yoksa zaten Müslüman yoktur.
bu konuda bir şey söyleyeyim tek bir cümleyi nacizane. Kur'an-ı Kerim hepimizin hayatının merkezinde. Kur'an-ı Kerim bizim ilk kaynağımızdır. Başka?
Tek değil ama ilk.
Tek kaynağımızdır, başka bir şey. Siz tek kaynağımız dediğiniz anda olay bitiyor. Ve yalan söylüyorsunuz çünkü başka kaynakları bizzat kendiniz yazıp sunup veriyorsunuz. <laughs>
Hayır, o tek kaynak diye sundukları güya Kur'an-ı Kerim'i de açıp baksam, sizin demin baktığımız hani e, Ali İmran'da geçen o ayetten bir öncekinde Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallah de ki Resulüme, Resulüne hitaben sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki e, in kuntum tuhibbunallah, Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsunuz ya, fettebi'uni, bana tabi olun. Peygambere tabi olun. Yuhibbukumullah, Allah da sizi sevsin. Ve yagfir lekum zunubekum, ve günahlarınızı da bağışlasın. Bakın Allahu Teala diyor ki beni sevdiklerini o iddia edenlere söyle ki sana tabi olurlarsa ben de onları severim, yetmez, günahlarını da bağışlarım. Hani tek kaynak? Bakın tek kaynak bize bunu belirtiyor. Tek kaynak bize diyor ki aynı ayetin yine devamında da az önce okuduğumuz kul, e, kul eti'ullaha ve resul, Allah'a ve Resulüne. E, bir tane e, Bayındırlık Bakanı'na benzeyen bir soy ismi olan bir vatandaş vardı. O da aynı ayeti şu şekilde okuyor. E, Kul eti'ullah, Allah'a itaat edin ve Resulü, Resulüne, ama Resul de öldü. Artık itaat, haşa Allah öleceğini bilmiyordu. Değil mi? E, on altı küsur ayette itaat ayetlerinin tamamında eksiksiz olarak Allah'a ve Resulüne itaat edin diye buyurur Yüce Mevla. Yani siz bakmayın ha, ben artık bu şeyleri hepimiz iyi kötü biliyoruz. Çünkü onlar İslam kaynağını geçip, yani bin dört yüz yıllık kaynağı geçip iki bin beş yüz yıllık Yahudi kaynağından namaz kılmayı örnek alıyorlar. Çok güzel kaynakları var. Ama hani ben bunları bildiğim için ya benim amuda kalkarak namaz kılmama hangi ayet engel oluyor? Söyler misiniz? Benim namaza rükuda başlayıp kıraatta selam vermeme Hangi ayet engel oluyor söyler misiniz? Böyle bir engel yok. Çünkü ayetlerde bu yok. Benim sabah namazını yirmi dört rekat kılmama hangi ayet engel olabilir? Benim yani bunları konuşacak artık ha, diyorum ki hadi siz bana söyleyin, benim hacca Zilhicce ayında gitmemi hangi ayete bakarak çıkarıyorsunuz?
Vesaire vesaire. Evet.
Yok.
Tüm bunların hiçbirinin cevabı yok.
E peki bu ayete o zaman diyor ki e, yapıla gelen şey ne? Rivayet. E rivayeti inkar eden sensin. Rivayetle bana cevap veriyorsun. Hani tek kaynak? Çünkü cevabın yok.
Şimdi bu konuda devam edecek olursak algı terörleri devam, yani hiç e, kesintisiz devam ediyor ama biz bu algı kavramlarını, e, terörünü önüne geçmek zorundayız arkadaşlar.
Evet.
Mesela birkaç örnek vereceğim yine. E, mesela kandiller ve mübarek geceler üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında yoktu deyip cevap veriyorlar. Böyle bir algı terörü var yine. Şimdi ben de diyorum ki ne? Ekmek kadayıfının üzerine kaymak koymak bidattır. Ekmek kadayıfının üzerine. Allah Allah. İşte ilk dönem çünkü ekmek kadayıfları şekersiz yapılırdı. <laughs> Ekmek kadayıfı hurafedir. Öyle. Ne Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne de sahabi ekmek kadayıfı yememişlerdir. O zaman hurafedir. <laughs>
Sosyal medya, uuu, uçak, araba,
Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Bakın bu kadar e, basit bir e, algıyla yürüyorlar. Yine size Kur'an'dan sorulacak, başka kitaplardan değil. Aa, algıya bak. İyi, güzel. Ve ehline sormadan, şimdi bakın ehline sormadan, bu çok önemli. Ehline sormadan bir iç organına müdahale etmiyorsun. Yoğurt almıyorsun ya. Ehline sormadan boya almıyorsun. Boya, evini boyayacaksın, boya almıyorsun. Ehline sormadan hiçbir işi yapmıyoruz. Değil mi? Ehline sormadan yerde kazı yapmayan insan. Ehline sormadan elindeki altın mı bakır mı bilmiyoruz yani. Şimdi onun simyacısı var. Ellerinde aletleri var, ölçen aletler. Onlara götürüyoruz. Eh, ehline sormadan nane mi iyi gelir, sarımsak mı iyi gelir? Dokunmuyoruz. Ehline sormadan yüzündeki sivilceye bile ilişmeyen insan. Ya ehline sormadan al oku ve yaşa diyor Kur'an için. Aa. Dünyanın en adi ilmine bile e, dünyanın en adi ilmine bile üniversiteler kuruyoruz. Hocaları var, profları var vesaire. Eğitim kurumları kuruyoruz. Kademe kademe akademisyenleri var. <laughs>
danışman merkezleri var.
Dünyanın en adi ilminden bile aşağı bir muamele yapılıyor Kur'an-ı Kerim'e. Ki kıyamete kadar, ki tüm ilimleri içine alan ve kıyamete kadar geçer olan bir kitaba, bir esere, Allah-u Teala'nın sözlerine dünyanın en adi ilminden daha aşağılık bir muamele yapılıyor arkadaşlar. Maalesef böylesi bir şey var. Hani şimdi ben size o zaman tıp kitabını vereyim. Açın evde okuyun, sonra mutfakta o ameliyat yaparsınız yani. Mümkün mü? E, tabii ki değil. Tabii ki değil.
Şimdi meal Kur'an'ı anlamaya yeter algısı. Allah Allah. Bu arada bir şey daha geçeyim, hani Allah'la kul arasına girmeyin diye bir şeyleri var, tabirleri var. O zaman ben de diyorum ki mesela bir matematik öğretmeni matematik kitabıyla öğrencisinin arasına mı giriyor? <laughs> Düşünün bunu. Şimdi iyi de ya ana dilimiz Arapça olsaydı? Meal Kur'an'ı anlamaya yeter diyorsun. E şimdi Arapça tefsirler var. Ya ana dilimiz Arapça olsaydı ne olacaktı? Hangi dile çevirecektiniz anlamak için? Allah Allah. Değil mi? Ne yani şimdi bu mealistler aç ve işsiz mi kalacaktı? Evet elbette aç ve işsiz kalacaktılar. <laughs> Hadislere ihtiyaç duymadan Kur'an'a bakmak nasıl bir arzudur? Şimdi hem diyorsun yaşayan Kur'an, hem diyorsun ki onu bir devre dışı bırakın bakayım. Onun yerine ben olacağım. <laughs> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i kargocu görmek nasıl bir duygudur? Tesisat olmasın ama musluk aksın istemek. Bak tesisat olmasın. Aradaki tüm ulema, sahabe, tebe, tabi'in, tebe-i tabi'in onlar olmasın. Tesisatı yok et. Hepsi çamur. Ama temiz su aktı.
Müfessirler, muhaddisler.
Kaynak orada. bin dört yüz yıl önce de Kur'an-ı Kerim dursun. Kaynak tertemiz pırıl pırıl. Musluktan akan tertemiz pırıl pırıl. Ama aradaki tüm tesisata, Kur'an'ı günümüze taşıyan herkeslere çamur at. Yani insan bir tuta, tutarlı olur ya, bir tutarlı ol ya.
<laughs> Bir de sana ben de adamım de.
Bir tutarlı olun ya.
O da adam, ben de adamım diye.
Asıl çizmek istediğiniz imaj ve algıyı biliyoruz ki arkadaşlar, Allah bize çok kolay bir din indirdi. Evet öyle. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem veya ulema onu zorlaştırdı. Haşa. Böyle bir ima, böyle bir algı yutturmaya çalışıyorlar. Başörtü yok, hayızken de Kur'an oku, hacca git, namaz kıl, her şey serbest. Evet. Ee, ondan sonra oruç dediğin şey terbiyedir. Terbiyeli olsan oruç tutmana gerek yoktur. Namaz diye bir şey yok. Salattır, yardımlaşmadır. Bu diyenler var ha mealistler içerisinde. Bunları böyle lafın gelimi söylemiyorum. Ondan sonra cihat okumaktır diyen var. Cihat hizmettir, okumaktır. Cihat. Verilmek istenen mesajlar bunlar arkadaşlar. Adamların oluşturmaya çalıştıkları algı tam da bunların üzerine kurulu. Meal okumak, Kur'an okumak mıdır? Bakın, meal okumak, Kur'an okumak mıdır? Haşa. Kur'an Allah'ın telifidir, Allah'ın sözleridir. Meal ise onu yazanın telifidir, onun sözleridir. Arapça bilmek Allah adına konuşma hakkını kimseye vermez. Zira hiçbir insan tüm zamanlara ve tüm alemlere hitap edemez. Net, nokta. Meal okuyan Allah'ın sözlerini değil, o meali yazanın o sözlerden kendi kafa feneriyle anladıklarını okur. Sapıkların sözlerinden Allah'ı tenzih ediniz. Sapıkların sözlerinden Allah'ı tenzih ediniz. Profesyonel bir algı terörü var. Profesyonel bir çalışma var. Ee, bu tip sapıklıklardan Allah'ı ve Allah'ın sözlerini ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e ve tüm sahabeyi, tüm ulemayı tenzih ederiz arkadaşlar. Ee, Bu tip yazdığımız yazılardan dolayı e, hakkımızda soruşturmalar açtırdı, davalar açtılar. Bu mealizm akımının başı, isminin gereği yok. İsmi de sahte çakma gerçi, neyse. E, ve e, hamdü senalar olsun, biz ilmen cevap verdiğimiz ve eleştirdiğimiz, hakkı, hakikati söylediğimiz için savcılar da e, bir müdahaleye gerek duymadılar. Kovuşturmaya gerek görülmedi. Şimdi daha bunun gibi söylenecek, anlatacak çok şey var. Ee, zaman zaman inşallah bu mealizmin, mealistlerin ürettikleri bu algı terörünü, ürettikleri yalanları, e, uydurdukları dinin hakikatini, e, o iddialarının hakikatini tek tek inşallah sizlere anlatacağız. E, keyifli olacak, kuduracaklar. Gene davalar açacaklar. Gene e, bir şey elde edemeyecekler Allah'ın izniyle. Biz hakkı ve hakikati haykırmaya devam edeceğiz. E, gençlerimizin imanını bunların eline bırakmayacağız. Tekrar bir deist, bir ateist nesil üretmelerine izin vermeyeceğiz Allah'ın izniyle. Peki. Hakkınızı edin. Ee, evet. Selamünaleyküm ve rahmetullah efendim.